Merhabalar, ben NP Etiler Tıp Merkezi'nden uzman psikolog Meral Sarıkaya. Ülkemiz ve dünya için olağanüstü günlerden geçiyoruz. Bu süreç hepimiz için zor olsa da fiziksel izolasyonu sağlamak ve mecbur kalmadıkça dışarıya çıkmamak gerekiyor. Özellikle sizin için bu durumun daha da hassas olduğunu biliyorum. Yaşadığınız endişelerin de farkındayım. Bu süreç hepimiz için zor ancak uzmanların tavsiyelerine uyarak sağlığımızı korumamız gerekiyor. Tedavinizi aksatmamanızın önemini vurgulamak isterim. Birlikte yapacağımız online terapi ile tedavinizi devam ettirmenizi tavsiye ediyorum. Laptop ve bilgisayar gibi teknolojik aletleri kullanarak tedavinize devam edebiliriz. Sağlıklı günler dilerim.